iki yüz yedi. Yukarıdaki dairesel grafikte bir ürünün alış ve satış fiyatları arasındaki ilişki gösterilmiştir. Bu ürünün satışından yüzde yirmi beş kar elde edildiğine göre alfa kaç derecedir demiş. Arkadaşlar şimdi ben burada alış fiyatına yüz x dersem yüzde yirmi beş kar mı etti arkadaşlarım? O zaman bu yüz x artı yirmi beş bölü yüz çarpı yüz x'ten yüzde gider arkadaşlar, o zaman burası yüz yirmi beş x mi oldu? Yani satış fiyatım benim ne oldu o zaman? yüz yirmi beş x olmuş oldu. Şimdi dostlar dikkat edin. Şuraya dikkat edin. Tamamı, tamamı alış fiyatı artı satış fiyatından tamam iki yüz yirmi beş x yapmaz mı? E tamamı üç yüz altmış derece değil mi? E bana neyi soruyor bu zıkkım? Alfayı soruyor. Arkadaşlar alfa nerede? Alfa burada mı? Yani alış fiyatını soruyor. Alış fiyatı yüz x diyelim arkadaşlar. O zaman yüz x'in kaç derece açı diyeceğim. Hemen yapalım arkadaşlarım o zaman. Soru işareti çarpı iki yüz yirmi beş x eşittir üç yüz altmış çarpı yüz x. X'ler zorladı. beşe böldüm yirmi, beşe böldüm kırk dokuz. Değil mi arkadaşlarım? kırk dokuz mu yapar? Yok, kırk beş yapar. Aman kırk beş yaptı. Ee, beşe böldüm dört, beşe böldüm dokuz. dokuza böldüm dokuza böldüm, o zaman burası kırk yaptı. O zaman soru arkadaşlarım buradan kaç yaptı? kırk çarpı dörtten yüz altmış derece yapmış oldu dostlarım.